Bugün Patiswiss markasının bir sürü ürününü inceleyeceğiz. Öncelikle şu benim ilgimi çok çekti çünkü kivi dilimleri ve çikolataya batırılmış kivi dilimleri ve altı gün boyunca glaze ediyorlarmış. Şu an okuyorum üstünden. Şöyle bir şey. Çok güzel. Bunu çok beğendim. Ekşi tatlı seviyorsanız mutlaka deneyin. Bu da yine bitter çikolatalı Hindistan cevizi drajeleri. Hindistan cevizi böyle sonradan geliyor. Eğer sütlü çikolatalısı varsa belki onu daha çok sevebilirdim ama bu da çok güzel olmuş. Ben daha önce şunu almıştım. Bundan şimdi tekrar aldım. Çünkü bunu çok beğenmiştim. Freeze dried, yani dondurularak kurutulmuş çilek var içinde. Dışı beyaz çikolata kaplı. Bu sefer tamamen çilek ve üzeri bitter çikolatalı. Şeker ilavesiz versiyonunu aldım. Böyle. Hmm, bu kadar tatlının üstüne bir de şu chia çıtırlarından <laughs> deneyelim istiyorum. Bunun içinde biberiye ve zeytin var. Şeker komasına girmeden önce bence güzel bir ara. Hmm, kabak çekirdeği falan da var bunda. Bayıldım. Böyle keten tohumu, kabak çekirdeği çıtır çıtır ağzınıza geliyor. Zeytinle biberiye zaten inanılmaz bir ikili. Çok güzel.